Eren Özmen kimdir? Eren Özmen, Sierra Nevada Corporation'ın başkanı olarak görev almaktadır. Eşi Fatih Özmen ise aynı şirketin CEO'sudur. Eren Özmen'in liderliğini yaptığı Sierra Nevada Corporation Amerika'nın en iyi şirketlerinden biri olarak geçmektedir. Şirket ABD'de Nevada eyaletinin Sparks ilçesindedir. Eren Özmen, Eylül 1958 tarihinde memur bir çiftin çocuğu olarak İzmir'de doğmuştur. Eren Özmen, Ankara Üniversitesi Gazetecilik ve Halkla İlişkiler bölümünü bitirdikten sonra yüksek lisans eğitimi için 1981 yılında ABD'ye gitti. 1985 yılında Nevada, Reno Üniversitesi'nden İşletme Yönetimi yüksek lisans derecesi ile mezun oldu. Eren Özmen, 1988 yılında ABD Nevada'da Sierra Nevada Corporation'da çalışmaya başladı. Daha sonra çok sayıda sistem ve çok sayıda kilit programların yönetimi